Göç İdaresi Genel Başkanım, Başkan Yardımcım, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürüm, Müstav değerli Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Rektör Yardımcım, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın değerli temsilcileri, milletvekillerim, muhterem öğretim üyelerimiz, Türkiye'nin birçok yerinden gelen sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve temsilcileri, hepinizi şahsım ve derneğim adına hepinize hoş geldiniz diyorum ve saygıyla selamlıyorum. Bugün hepimizin bildiği günü, bildiği gibi bir hicri yılbaşı kutluyoruz. Bu vesileyle ben de öncelikle hepinizin hicri yılbaşını tebrik eder, Rabbimden, sonsuz hazinesinden devletimize, milletimize, tüm İslam alemine güzellikler bahşetmesini diliyorum. iki bin on üç yılında kurulan derneğimiz, hak temelli bir dernek olarak özellikle insanların bulundukları coğrafyalarda yaşamaları, göç ettikleri coğrafyalarda yaşamaları, insani bir hayat sürmeleri için çalışmakta ve özellikle geri gönderilmeleri halinde işkenceye maruz kalacağı ve hatta hayatına mal olacağı ülkelerde geri gönderilmesinin önüne geçmek üzere çalışmış ve çalışmaya da devam etmektedir. Aynı zamanda Uluslararası Mülteci Hakları Derneği hazırlamış olduğu raporlarla e, bu kapsamda hem kamuoyunu bilgilendirmekte, hem mültecileri bilgilendirmekte, saha gözlemlerimizi bürokrasi, bürokrasiye iletmekte ve sahadaki yaşanan aksaklıkların düzeltilmesi hususunda da hem hukuki hem sosyolojik çalışmalar yapmaktadır. Bu kapsamda e, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın söz söylemleri, İçişleri Bakanlığımızın çalışmaları, Göç İdaresi'nin çalışmaları sayesinde bugün e, devletimiz kendi nüfusuna oranla dünyanın en çok mülteci kabul eden ülkesi haline gelmiştir. Bununla, bunun, bunun, bunun üzerine gitmek isteyenler de özellikle sosyal medyada, televizyonlarda, işte siyasi parti liderlerinden tutun da belediye başkanlarına kadar, ünlülere kadar bu huzur ortamını, barış ortamını, ülkemizin bu başarısına gölge düşürmek isteyenler sürekli olarak e, ırkçılık, popülist yaklaşımlarla son zamanlarda e, farklı aktiviteler içine girmek, belki oy devşirmeye çalışmaktadırlar. Biz buradan bir kez daha söylüyoruz. Mültecilerin siyasi malzeme yapılmasının önüne geçilmesi gerekiyor ve vicdanları insani vicdanlarımıza sığdırmak istiyoruz. Özellikle bu programa hazırlamamız sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani e, biz söylüyoruz, birilerine inanıyoruz, doğruları görmezlikten geliyoruz. İnandığımız din bize ne diyor?
Ee, bizler inandığımız dini ne kadar tanıyoruz ve mültecilere nasıl davranmamız gerekiyor bunu bilmiyoruz. Dolayısıyla da bu vesileyle de biz bu çalışmayı organize etmeye çalıştık. İkinci büyük sebeplerimizden bir tanesi de bir sivil toplum kuruluşu olarak çalışmamızı yaparken özellikle Şubat ayında başlayan Ukrayna-Rusya savaşında biz bir gerçeği daha gördük. Bunu da altını çizmek istiyorum. Ee, çok benim hassas olduğum noktalardan bir tanesi. Bugün itibariyle Ukrayna-Rusya savaşı başlayalı yaklaşık beş buçuk altı ay oldu ve ilk üç ay itibariyle yaklaşık yedi buçuk milyon insan Ukrayna'yı terk etmek zorunda kaldı. Ve bugün Ukraynalılar nerede, nasıl yaşıyorlar sorusu hiçbirimizin gündeminde değil. Biz Polonya sınırındaydık. Polonya sınırında güler yüzle karşılanan Ukraynalılar gördük. Trenlerle, otobüslerle Avrupa topraklarına iletilen Ukraynalılar gördük. Ee, Avrupa, Avrupa ülkeleri kendilerine Ukraynalıları dindaş olarak gördüler, misafir olarak gördüler. Bu durumu hiç kınamıyoruz. Ee, Avrupa bize mülteciye karşı taraf oldukları uluslararası sözleşmeler kapsamında nasıl davranması gerektiğini çok net olarak gösterdi. Ama onun öncesi vardı. Avrupa aynı zamanda sınırlarına tel örgüler çekiyordu. Aynı zamanda botları Ege Denizi'nde batırıyor, Türkiye sınırlarına geri gönderiyordu. Aynı zamanda insanları çırılçıplak soyup kara sularından veya karalar, kara topraklardan geri itiyor ve insanların ölümüne sebebiyet veriyordu. Avrupa'nın iki yüzlülüğünü de burada gördük. Biz bir Müslüman olarak ben şuna inanıyorum. Ege Denizi'nde boğulan bir insanın ve bir canın, bir çocuğun hepimizin üzerinde bir Müslüman olarak sorumluluğunun olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bizim dinimizin bize söylemiş olduğu ayet-i kerimeleri de alt, mealinde oku, okumuşsanız mutlaka bizim onlara sahip çıkmamız gerektiğini anlatıyor. Avrupa kendi dindaşlarına sarı saçlı mavi gözlü, bu onların sözü, bizim değil. Biz dil, din, ırk ayrımı yapmıyoruz. Biz Ukraynalı mültecilere yardım etmekle hususunda oraya da gittik ama bizlik bir şey yoktu. Gerçekten Avrupa Birliği ülkeleri, Avrupa ülkeleri mültecilere karşı, Ukraynalı mültecilere karşı gerekeni yapıyordu. Ama aynı mültecilere karşı Suriye'den, Afganistan'dan, Afrika'nın çok birçok coğrafyasından gelen kişilere bu hoşgörüyle davranmadılar. Bizler sosyal medya üzerinden Türkiye'de ırkçılık yaymaya çalışan, oy devşirmeye çalışan insanlara, yalan yanlış bilgiler vermeye çalışan insanlarla sosyal medya üzerinden hazırlamış olduğumuz raporlarla, olay analizleriyle mücadele etmeyi sürdürüyoruz. Göç İdaresi Başkanlığımız aynı şekilde bu işleri sürdürüyor. Diyanet İşleri Başkanlığımız da aynı şekilde. Bizler toplum olarak da bunun farkına varmak e, arzusundayız. Sizleri de bilgilendirmek, belki bu hususta Hicri yılbaşı da vesile kılarak e, bu programı organize ettik. Rabbim inşallah bizlere bu programdan faydalanmayı, nasiplenmeyi ve hayatımıza tatbik etmeyi nasip etsin. Konuşmalarımı bitirirken yaklaşık altı ay süredir bu programın hazırlanması için çaba gösteren arkadaşlarıma, kardeşlerime ve değerli paydaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Süreç içerisinde Uluslararası Mülteci Hakları Derneği'ne maddi ve manevi yardımlarını esirgemeyen, İçişleri Bakanlığımıza ve özelde Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne, Göç İdaresi Başkanlığı'na, Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve özelde Mustafa ve değerli yetkililerine, ev sahipliği için Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca derneğimizin gönüllerine, İ H A'nın Ankara'daki temsilcilerine, Genç İ H'daki kardeşlerime, siz değerli katılımcılara, emeği geçen tüm kardeşlerime ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Rabbim hepinizden razı olsun. Toplantımızı hayırlara vesile kılsın inşallah.